Arkadaşlar geldik sayı çeşitleri test ikiye. İlk sorumuzla başlayalım. Ne anlatıyor bakalım. Şimdi birinci sorumuza baktık arkadaşlar. A kare artı A artı on bir. Şimdi buraya A parantezine aldım. A artı bir artı on bir eşittir C parantezinde B artı üç geldi. Şimdi buraya bakarsak iki tane ardışık sayının çarpımı çift gelir. Çift artı tekten ne gelecektir arkadaşlar burası bizim için tek. O zaman burasının çarpımı tekse burası tek, burası da tek olmalı. Yani C kesin tektir. B arkadaşlar bizim için ne gelecektir? Baktığımız zaman tekle neyi toplarsam tek gelir, çifti. O zaman B çiftse B ile çarpılan herhangi bir şey daima çift sayı olur. Arkadaşlar doğru cevap D seçeneği gelecektir. Geldik ikinci sorumuza. İkinci sorumuza bakalım. X, Y, Z birer tam sayıdır. Tamam. Birer tam sayıysa bunlar negatif de olabilir. Unutmayın. Eksi bir, sıfır, bir, iki nokta nokta. Bunu yazdık. Şimdi burası bir çift sayıymış. Öncelikle şunu bir y parantezine aldım. Z artı dört geldi. Burası bir çift sayı dedi. Ya bu çifttir ya da bu çifttir. İkisinden birisi. Üst taraftaki tek sayıymış. Tek sayıysa arkadaşlar bakalım. Şimdi şurayı x parantezine alırsak, x parantezine aldım. X kare artı bir artı y şeklinde geldi. Burası tekmiş. Arkadaşlar şimdi hepsini yazdım. X, Y, Z. Diyelim ki, diyelim ki arkadaşlar burası zaten çiftti. Z'ye çift dersek ya da Y'ye çift dersek, Y çiftse, Y çiftse X'e ben tek sayı, burası çiftti. O zaman burasının çarpımı tek olması lazım. Her ikisi de tek olmalı. X tekse buraya tek verdiğimde her türlü çift gelecektir. O zaman Y'nin kesinlikle çift olmaması lazım. Gitti. Y'ye arkadaşlar ben tek verdim. Y tekse o zaman burasının çift olması lazım. Z ne gelmeli? Çift gelmeli. Şimdi Y tekse e, şu ifadeye baktığımızda şunları sildik. Y tekse burası tek geldi. O zaman burasının toplamının tek gelebilmesi için burası çift olmalı. X'e de ne verelim arkadaşlar? Çift verelim. Ya da çift tek desem e, X'e tek T verebilirim. Yani şöyle Z, Z benim için çiftti zaten. Tamam, bunda bir sorun yok. Y'ye tek versem arkadaşım. Y tekse burasının çift olması lazım. X'e çift veririz dedik. Ya da X'e tek verdiğimde de tek artı tekten yine aynı şekilde çift gelecektir. Bu ifade de sağlanabilir. Şimdi daima tek sayıdır ifadesi sorulmuş. X çarpı Y. X'in çarptığı zaman çift artı tekten tek gelir. Ya da tek çarpı tekten tek geldi. Tek artı tekten çift gelir. Bu bir gitti. Gerçekten tek çift inanılmaz karışıyor. Şimdi bakalım Y artı Z'ye baktık arkadaşlar. Y ile Z'nin toplamı bunlar daima tek sayıdır. Bu olur. Peki Z eksi X'e bakalım. Z'den X çıkmış. Çift eksi çift çift gelir. O zaman bu zaten gitti. Yalnız iki doğru cevap C seçeneği olarak gelecektir arkadaşlar. İkinci sorumuzda. Şimdi geldik, geldik üçüncü sorumuza. Ne diyor arkadaşlar? M, N birer tam sayıdır. Yine eksileri de düşünün. Eksi bir, sıfır, bir, bıcı bıcı sonsuza kadar gidiyor. Şimdi buraya bakalım. İfadesi çift sayı olduğuna göre. Şimdi şurayı bir M parantezine alayım. M parantezine alırsam ne geldi? N artı iki geldi. Peki şurayı da on artı bir olarak yazabilirim ben. O zaman beş parantezine alsam N artı iki artı bir şeklinde gelecektir burası. Şimdi N artı iki parantezine aldım. Bu da ne geldi? M artı beş artı bir. Bu neymiş arkadaşlar? Çift. Şimdi ben bir ile bir ifadeyi toplarsam bu tektir. O zaman burası ne olmalı? Tek olmalı ki çift gelebilsin. O zaman çarpımlar tek tek gelmeli. Yani N buradan benim için arkadaşlar tek olabilmesi için tektir. M buradan çifttir. Bununla alakalı yorumları yapalım. Kesinlikle çift sayıdır demiş. Doğrudur arkadaşlar. Toplamları e, bizim için her zaman çift sayı mıdır? Değildir. M üssü N, yani çift üssü tek her zaman çifttir. Peki arkadaşlar ben burada teke eksi bir versem her zaman olur mu? Olmaz. Yalnız bir gelir. Doğru cevap A seçeneği gelecektir. Geldik dördüncü soruya. Daima pozitiftir diye sorulmuş. Arkadaşlar burası çift olduğu için her türlü pozitif. Buna bir etkimiz yok. B'ye baktık. B her türlü pozitif olmalı. Kuvveti tek. B pozitifse C kesinlikle negatif olmalı. Bu da gitti. C negatifse negatifle neyi çarparsam pozitif gelir? Negatifi A da negatif olarak geldi. Şimdi buradan hangisi daima pozitiftir diye sorulmuş. Arkadaşlar A ile C'nin çarpımı pozitif. E, B de pozitif. Toplarsam pozitif gelir. Doğru cevap D seçeneği geldi. Geldik beşinci sorumuza.
Şimdi A tam sayı ve B asal sayı arkadaşlar olmak üzere B eşittir dört A artı on üç. Şimdi B asalsa ben A'ya bir versem, bir verdiğimde B on yedi gelir. A bir ise B on yedi geldi. Peki arkadaşlar buradan sonra on yediden sonra verebileceğim herhangi bir değer var mı? Bir bakalım. Şimdi burası bir kere çift. Burası tek. Toplamı kesinlikle tek olmalı. Ee, B hakkında kesinlikle tek sayıdır diyebilir miyim? Bunu kesinlikle söylerim. Peki A'ya negatif bir sayı versem kaça kadar gelebiliyor peki? A'ya eksi üç versem bir olur. A'ya eksi iki versem, eksi iki verdiğimde üç olacak. A'ya eksi iki verdim. B kaç gelecektir arkadaşlar? Ee, beş şeklinde geldi. A'ya eksi iki verirsem sekiz, beş geldi. Bu da sağladı. Tamam. Bir sonrakine bakalım. Ee, bununla alakalı A kesinlikle tek sayıdır diyor. A'ya eksi iki verdiğimde olmadı. O zaman birin olduklarını eledik arkadaşlar. Ee, iki kesim vardı. iki A artı B tek sayıdır. E şimdi B tek sayı. Ya burası çift zaten. B her türlü tek sayı olmalı. Asal olabildiğine göre. Burası da tektir. Bu da sağlar arkadaşlar. Doğru cevap D seçeneği gelecektir beşinci soruda. Ayarlayamadım ya. Evet, heh, şimdi oldu. Şimdi arkadaşlar gelin bakalım. Altıncı sorumuza geldik. Altıncı sorumuzda ne diyor? Sorumuza döndük. A B C birer tam sayı olmak üzere buna göre, e, ifadelerinden kesinlikle doğrudur. A, B, C hakkında yorumlarda bulunacağız. Şimdi burası çift sayıysa, burası çift sayıysa şu alttaki, şuraya çift desem, e, üçünün de toplamı çiftmiş. Üçü de tek olamaz. Tek tek olamaz. Üçü de çift olabilir. Üçü de çift olabilir. Bu bir sağlayan durum. Çarpımları çift olur. Toplamları çift olur. Hep iki tanesinin çarpımı artı bir tanesinin toplamı çift olabilir. Peki arkadaşlar B'ye çift versem, B'ye çift versem A ya da C tek tek olamaz. Bunlardan bir tanesi çift olmalı. Diyelim ki bu çift olsa e, A kesinlikle tek olamıyor. Bu da çift olmalı. E, Çiftlikle alakalı bir kısım sağlamadı burası. O zaman burası gitti. Şimdi B çift olmasın, B tek olsun. B tek olursa arkadaşlar B'ye tek değerini verdim. O zaman burası tek olmalı. A ile C'nin çarpımı tekse burası tek, burası tek gelmeli. Ee, bu da şu ikinci öncülü sağlamıyor. O zaman sanırım yukarıdaki gibi bir tek. Buna göre kesinlikle doğrudur. Şimdi çift artı çift çift yapar. Bir gitti. Çift artı çift çifttir. Doğru. Çift eksi çift çifttir. Doğru. Doğru cevap D seçeneği gelecektir arkadaşlar altıncı soruda. Arkadaşlar geldik yedinci soruya. X ve Y birer tam sayı olmak üzere demiş. Bu ikisinin çift sayı, birinin ise tek sayı olduğu bilinmekteymiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle çift sayıdır diye sorulmuş. Şimdi dikkat edin arkadaşlar bu soruya. Bakın burada x artı iki, beş y var. üç x artı y var. Bunların ikisi aynı şey olur. Yani tek olsa tek olur, çift olsa çift olur. Çünkü her ikisinde katsayısı tektir. Şimdi bundan birisinden bir çıkmış, birisinden iki çıkmış. O zaman bunlar birbirleriyle zıttır. Yani birisi çiftse birisi tektir. O zaman ben buna tek desem bu çift gelir. Bu çift olsa bu tek olur. O zaman iki kesinlikle çift olmalı arkadaşlar. Şimdi ben kesinlikle çift olur dediysem buraya. Burasının çift olma durumu bu çift. Bu tekse tek gelir. O zaman y kesinlikle tek olmalı. Şimdi geldik y'ye tek dedik. Y birinci durumda tek. İkinci durumda da y tek olacak. Şimdi y her türlü tek. Diyelim ki bunun için bakalım. Y tekse. Y tekse burası tek geldi. Tek eksi tek çift gelir arkadaşlar. Ee, o zaman x ne olmalı? Tek olmalı. X tek geldi. X tek geldiyse aşağısı da sağladı. Şimdi birinci öncülü bulduk. X tek, Y tek. Peki geldik arkadaşlar diğerine. Y tekse burası tek. Tek eksi çift tek yaptı. Burasının tek gelebilmesi için x'in çift olması lazım. Şimdi bir de bu durumumuz var. İki tane durum geldi arkadaşlar. Şimdi bakalım kesinlikle çift sayıdır demiş. Arkadaşlar iki tane x y zaten iki ile herhangi bir sayı çarpıyorsanız çifttir. X artı y iki toplam e, kesinlikle çift sayı mıdır? Tekle çifti toplarsam hayır olmak zorunda değil. X eksi bir de olabilir. Bir tam sayıydı zaten. Tam sayıysa bu da olmaz. Doğru cevap A seçeneği gelir arkadaşlar. Geldik sekizinci soruya. A gerçek sayı, A üssü beş artı bir çift sayı. Şimdi arkadaşlar A üssü beş artı bir çiftmiş. Burası tek. O zaman buraya bakarsak burası ne olmalı arkadaşlar? Tek olmalı. Şimdi A üssü beş tek. Ama A kesinlikle tektir diyemem. Niye? A'ya küp kök beş diyebilirim. E şimdi baktığım zaman bu çift sayıdır diyemem. Bunun hakkında yorum yapamam. E, A üssü beş burası A gelir. Yani şöyle yapalım. Burası beş, üç kere beş, on beş. Yani A üssü beşe tek dedim. Tekle teki çarparsam tek geldi. Tekten bir çıkarsa çift sayıdır. Bu doğrudur arkadaşlar.
Peki geldik. Ee, tekin çift kuvveti yine tektir. Tek artı çift tek yapar. Bu gitti. Doğru cevap B seçeneğidir arkadaşlar.